Arkadaşlar merhaba, ben Samet Aktaş. Hepinize iyi dileklerimi sunuyorum. Bugünkü videomuzda bizim buralarda kendinden çokça söz ettirmiş ve halen daha özlenen, söz ettiren bir köpek olan Yeriş'i tanıtacağım. Yeriş doksanların sonunda ve iki binlerin başında bizim köyde yaşamıştır. En sonunda da kendisini bütün kurtçul köpeklerin sonunda olduğu gibi Yeriş'i de kurtlar yemiştir. Yeriş fotoğraflarda olduğu gibi tam belli olmasa da gerçek bir kangal köpeğidir. Fotoğraflarda belli olmayan şekilde kuyruğunu sıfır şeklinde yapar, yani tam kıvırır, duruşu çokça mükemmeldir, çok yakışıklıdır ve basarlarda çok düzgündür. Peki fotoğraflarda neden böyle çıkmıştır? Kendisine hiçbir şekilde tasma vurdurmayan bir köpek zorla fotoğraf çekilmek için uykusundan kaldırılmış ve bu şekilde de fotoğraflarda biraz kötü çıkmıştır. Ben son zamanlarını birazcık hatırlıyorum ama bu zamana kadar köylüden duyduğum şekilde duruşuyla, yaşayışıyla, tipiyle çok güzel köpek olduğunu söylüyorlar. Yeriş'in bugün halen daha konuşulma sebeplerinin en önemli başında gelen konusu ise arkadaşlar, büyükbaş ve küçükbaş hayvanlar hariç hiçbir hayvana tahammülü olmayan bir köpekmiş. Eğer yanında büyümüş bir köpek ise onu elinden geldiği kadar koruyan bir köpek ama dışarıdan köye hiçbir şekilde yabancı köpek sokmazmış. Cesaretiyle nam yapmıştır. Hatta bence tek kötü tarafı belki de sizler için çok cesaretli bir hareket olabilir. Ama kurtların kızan aylarında Yeriş kurtlarla çiftleşirmiş. Bu bir efsane değil, gayet görülmüş, yaşanmış bir olaydır. Yeriş yaban hayvanlarında olduğu mücadeleyi aynı şekilde köpeklerle de göstermiştir. Yaşadığı zaman boyunca hiçbir şekilde sırtı yere gelmemiştir. Tek köpek için değil, üç dört tane köpekle bile çok rahat bir şekilde mücadele edebilen bir köpekmiş. Şimdi arkadaşlar sahibinden anılarını dinleyeceksiniz.
Selamünaleyküm. <clears throat> Ee, öncelikle merhabalar. Şimdi bunun hakkında bilgi verebiliriz ufak da olsa. Bunun ismi e, Yeriş. Dağların kralı, aslan parçası Yeriş.
Bu bizim e, kangalımızdı. Yani yıllardır bizde e, sahiplik ettiğimiz bir hayvandı. Bunun hakkında her şeyi söyleyebiliriz. Çok kurda da gitmişliğini de görmüşüz. Kurda daldığını da görmüşüz. Ayıya daldığını da görmüşüz. Hatta ve hatta e, yanlış söylemeyelim de yanlış bilgi de vermeyelim. İki tane mi, üç tane mi de domuz boğmuş yani bizim e, meşe tarafında diyelim, ismi de e, şeydir. E, Yanuklu diyelim. Yanuklu'da iki tane de domuz da boğmuştu. İki tane mi, üç tane mi? İki tane diye hatırlıyorum. Bizim köpeğimiz e, çok sadık bir köpekti. Sahibi olsun, e, baktığı hayvanlar olsun, çok sadıktı. Ve bizim köpeğin üstüne çevrede köpek hiçbir kimse görmemiştir. Yani bütün çevre çok gezerdi. Ee, şeyler olsun, köyler olsun, Narman, e, ta Oltu'ya gitmişliği bunun vardır. Kendi başına gider gelir. Oltu, Narman, Tortum. Yani bu çev-, bunların bütün çevre köylerini hep gezmiştir bu hayvan. Hatta ve hatta Erzurum'un çevresinde bile, yakınlarında bile görmüşler bunu. Bizim köpeğimiz çok kaliteli bir köpekti.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kurtçul köpeklerin en büyük özelliklerinden bir tanesi çevre yerleri dolaşmasıdır. Bu da kurtçul köpeğin cesaretinin en büyük örneklerinden bir tanesidir.
dört metre. Havalandı, o zaman da gençti. Havalandı, ayağından tuttu çekti. Tam ayağından tuttu. Tuttu çekti. O e, e, çaylağının tırnak izleri tam buradan tutmuştu ya.
Sahiplenirmiş.
Omuzuna kadar yırtıldı hayvanın. Çünkü gücünü tutuyor. Çaylağın çok güçlü tutar. Çaylağın seni vursun, seni kaldırır götürür. Yani kilona güvenme. Çaylağın o hızına yere konmadan vursun seni bile götürür yani. O derece yani. Hayvan acayipti yani, bilmiyorum.
Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz e, bu sesler uzaktan bir çekim olduğu için kısık çıkmış. Buradaki olay da şu şekilde. Davarın başında yerişin yanında bir tane küçük köpek var. Çaylağın geliyor, o yavru köpeğe vurup kaldırıyor. Yeriş de çaylağın üstüne atlıyor, yani böyle bir iki üç metre kadar. O olay anlatılıyor ve çaylağın elinden yavru köpeği alıyor. Ama Yeriş de kendi kilosunu verdiği için ve çaylağının da pençelerinden dolayı yavru köpekte baya bir yaralanma oluyor.
Onun gibi bir şey görmedim ben. Öyle diyorum yani. Emin ol ki görmedim. O itin aradım desinler ki yani variyetim olsun desinler ki bir milyon arzu.
Canım siz işi bitirdikten sonra neyledi?
Evet.
Ben Aşkın abim de şimdi diyor ki
Ama şimdi şöyle diyeyim bak. İş, bak. O gün bir acayip bir gündü. Yukarı kayanın önünde ürdü, biliyorum. Akşam namazı. Kayfelige çıktı, ürdü. Geldi. Ben de ellerimi yıkadım, malı kayırmışım, ellerimi yıkadım. Akşam namazı geçiyor. Ekmek verdim. Ekmek verdim. Eve girdim. Daha iti görmedim. Daha iti görmedim. Bir gün oldu, iki gün oldu, üç gün oldu, dört gün dedim. Bu it yok. Nereye gittim? On gün oldu, yok. On beş gün oldu, yok. Yirmi gün oldu, yok. Abi bir ay sonra ben artık babam da mal, mal getirmişti kurbana İstanbul'a. Ee, ben de gelmiştim, ben geri döndüm. Getirdi. Geldim bara, yürüyerek bara geldim. Yeniköy'e. Ben ıslık vurayım. Bir kilometre o tarafta olsun ıslığımın kanı gelir. Zincire vurman zaten imkanı yok. Dedim zincire vurmuş olsa da bile köyün içine girdim. Zincire vurmuş olsa da bile sesini duyarım ben. Kesinlikle ses verirdi yani. Öyle bir hayvandı yani.
ya bu işte kurtlar yemiştir. Kurtlar yemediyse biri bir dişinin peşine içeri kapatır çıkamaz.
O da olabilir. Kurt da yiyebilir.
Ama yüksek bir ihtimal kurtlar yemiştir.
Ee, ne bileyim yani. Ben diyorum ki aldı götürdüler, kapattılar bir yere şey yaptılar. E, kapattılar uzaklara. Çıkarmadılar. O da olabilir.
Vallahi biz bile şeylerin hayallerini çok kurduk. Biz de dedik kurt yememiştir, bir şey <laughs> olmuştur, bilmem ne olmuştur da giden geri gelmiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ne bileyim ya. Yani bilemiyorum tabii.
Arkadaşlar sesler kısık olduğu için kendim anlatacağım. Ee, eskiden malum fenerler çok iyi değil. Tüfekler çok yani iyi de <laughs> mermilerinde falan sıkıntı oluyor, patlamıyor. İşte abimgil leş çekmişler köyün üst başına. İşte gidiyor ki oraya bakmaya. Diyor ki gittim ki fenerde sıkıntı oldu işte fener yanmıyor diyor. Tüfek de patlamadı diyor. Üstümde de silahım var ama tabanca. Diyor ki soğuk olduğu için o kadar giyinmişim ki tabancayı çıkartamıyorum. Ya diyor ki bir baktım ki etrafımda bir hırıltı kopuyor. Arkadaşlar Yeriş gelmiş, kurtların arasına girmiş. Abim diyor ki Yeriş olmasa diyor belki beni kurtlar yiyecek orada. Yeriş de yani onu da sonradan fark etmiş. Çünkü havlayarak gelip de yani direkt kurtlara şey yapmamış. Dalmamış. Diyor ki sonradan fenerle hemen şey yaptım. Feneri hallettim. Baktım ki Yeriş kurtlarla boğuşuyor.
Arkadaşlar, Yeriş gibi köpeğin anılarını bitiremeyiz. Yüzlerce yaşanmış olayı anlatabiliriz. Lakin bizim burada bilmemiz gereken önem, en önemli sebep, yani şundan kaynaklı en önemli sebep, günümüzde neden böyle köpeklerimiz olmuyor? Yeriş, ölmüş gitmiş bir hayvan, anıları anlatılır. Ama biz bundan sonraki hayatımızda Yeriş gibi köpekler yetiştirebilecek miyiz? Bunun üzerinde durmamız gerekiyor. Yani köpeğin doğada yaşamış olması ve doğanın bütün kurallarının hakim olması, yani iki üç tane köpekle nasıl mücadele edilir? Domuzun can alıcı noktası neresidir? Aldığı ayıyı öldüremez ama ayıya nasıl yara verebilirim? Nasıl kaçırtabilirim? Gibi konuların üzerinde durmalıyız. Çünkü Yeriş gibi köpekler bu şekilde yetişmiş ve bunların hepsini harfiyen uygulayan köpeklerdir. Çünkü arkadaşlar günümüzde kurtçul köpekler var ama genellikle iki tane, üç tane eş olarak kurt boğuyorlar. Ama Yeriş konusunda üzerinde durmamız gereken şey ise tek başına olup bu kadar mücadele verip ve yaşlanana kadar hayatta kalmasıdır. Bizlerin bugün yaptığımız en büyük hatamız köpeklerimizi yırtıcılıktan uzak bir şekilde yetiştirmemizdir. Yani şu an günümüzde köpeklerimiz doğru düzgün leş nasıl parçalanır? Onu bile bilmezler. Çünkü biz kendimiz ona bir şeyle bir şeyleri parçalayıp veriyoruz. Köpeğin dişine bir kere kan değecek. Kan değmesi çok önemli. Kemik kemirecek ki köpek çenesi çok güçlü olsun. Neden güçlü olsun arkadaşlar? Bugün bir domuzla bir köpek mücadeleye girdiği zaman yeri geldiğinde o köpek bir saat boyunca hiçbir şekilde ağzını açmayacak. Tek tutuş yapıp domuzu yorup ve sonradan kazanacak. Kurtlarda da aynı şekilde. Evet, teke tekte bence benim görüşüme göre bu tarz köpekler istediğin gibi kurt boğabilirler. Şu an kurtlardan çok daha büyük köpekler yetiştirebiliyoruz. Ama yetiştirdiğimiz köpekler doğanın kanunlarından uzak olduğu için pek de bir şey yapamıyorlar. Yani tek tutuşta kurdu öldürebilecek köpekler ama e, bakıyorsun o potansiyel yok. Önemli olan iki üç tane kurdun arasına girip de Bu köpek nasıl sağ çıkıyor? Doğanın kanunlarına uygun olarak savunmayı nasıl öğrenmiş? Kendini nasıl koruyor? Bunlar üzerinde durup bu şekilde Yeriş gibi köpekleri değerlendirip ve bundan sonra köpek yetiştirirken bunlara dikkat etmeliyiz. Hani eskiden derler ya, bir sofra bezi silkeliyorduk, köpekler onu yerdiler ve kurt boğardılar. Bunların sebebi ise köpeklerin doğada yetişmiş olması. Yani arkadaşlar, kafeste, zincirde yetişen köpek ne kadar da büyük olursa olsun doğada hayatta kalmayı bilmiyorsa o köpek çok da iyi bir köpek değildir. Yani köpek avlanmak nedir onu bilmesi gerekiyor. Aç kaldığı zaman gidip tavşan tutabilmeli. Aç kaldığı zaman gidip fare tutabilmeli. Bu tarz konuların üzerinde durursak ve buna göre de köpek yetiştirirsek tabii ki günümüzde de Yeriş gibi köpekler yetiştirebiliriz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. İstediğiniz tarzda videolar varsa yorumlar kısmında belirtiniz. Hepinize iyi günler dilerim.